Gelelim 11. soruya. Agah, Kayra ve Halil'in bazı fiziksel özelliklerine ait genlerin nükleotit dizilimi verilmiş. Bu genler ve oluşturdukları fiziksel özelliklerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Gidelim şıklardan. A şıkkına bakıyorum. Kayra ve Agah aynı saç tiplerine sahiptir. Agah ve Kayra saç tip genlerine bakıyorum. Aynı saç tiplerine sahip olması için nükleotit dizilimlerinin, çeşitlerinin, sıralamalarının, sayılarının aynı olması gerekiyor değil mi? Bakalım dizilim nasıl? C, G, T, C, G, T doğru. C, A, G, C, A, G değil. Burada bir farklılık var. Dolayısıyla aynı saç tiplerine sahip değiller. B'ye bakıyorum. Kayra ve Halil aynı göz rengine sahiptir. Kayra ve Halil'e bakıyorum. Göz rengi geni. T, A, C, T, A, G. Burada da bir farklılık var. Aynı göz rengine sahip değiller. Eledim. C'ye bakıyorum. Farklı genlerde aynı sayıda nükleotit bulunabilir. Bakalım. Göz rengi geni ile saç tipi geninde aynı sayıda nükleotit bulunabilir mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane nükleotidim var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane nükleotidim var. Evet, bulunabiliyormuş. D'ye bakıyorum. Farklı genlerin yapısında farklı tür nükleotitler bulunur. Hayır, farklı tür nükleotitler bulunmaz. Nükleotit türlerim zaten belli. Adenin, timin, guanin, sitozin. Hepsinde aynı tür nükleotitler bulunur fakat sayıları ve dizilimleri farklıdır. Yanlış. Cevabım C şıkkı olacak. Geçelim 12'ye. Aşağıda farklı organizmalarda meydana gelen değişimler listelenmiştir. Verilen değişimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım sırayla. Bir de ne demiş? Arı larvalarından polenle beslenenlerin işçi arı, arı sütüyle beslenenlerin kraliçe arı olması. Burada beslenmeye göre genin işleyişi değişiyor. Dolayısıyla bu bir modifikasyondur. 2'ye bakıyorum. Işıksız ortamdaki bitkinin yapraklarının sararması. Burada da bitki ışıksız bir ortamda bırakıldığı için sararma oluyor. Yani genin işleyişi değişiyor, modifikasyondur. Spor yapan kişilerin kaslı bir vücuda sahip olması, bu da bir modifikasyondur. Covid-19 virüsünün bulaşıcılığını artıran delta varyantının ortaya çıkması. Bu ise bir mutasyondur. A şıkkına bakıyorum. 4 numaralı olay bu değişimi geçiren canlı için yararlı bir mutasyondur. Evet, bizim için zararlıdır fakat bu virüs için yararlı bir mutasyondur. Doğru. 2 numaralı olay canlının genlerindeki nükleotit diziliminde değişime yol açar. Nükleotit diziliminde bir değişim yoktur. Sadece işleyişinde bir değişim vardır. Yanlış. C'ye bakıyorum. 3 numaralı değişimin görüldüğü kişilerin çocukları da kaslı olarak doğar. Böyle bir şey asla yok.
D'ye bakıyorum. 1 numaralı olay sonucunda oluşan işçi arılar arı sütüyle beslenirse kraliçe arıya dönüşürler. Böyle bir şey de kesinlikle yok. Arı larvasının belli bir süre içerisinde arı sütü ya da polenle beslenmesi gerekiyor ki işçi arı veya kraliçe arı olması sağlansın. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Bakalım 13. soruya. Aşağıda kalıtımla ilgili tanımlar verilmiş. Tanımları verilen yapıları karmaşıktan basite sıralamamı istiyor. Şimdi nelermiş bunlar bakalım. Hücrede yaşamsal faaliyetleri yöneten molekül. Yaşamsal faaliyetleri yöneten yönetici molekülüm neydi? DNA'ydı. DNA'nın protein kılıfla sarılması sonucu oluşan şey kromozomdu. Belirli bir kalıtsal karakteri taşıyan biyolojik birim, kalıtsal karakteri taşıyan gen olacak. DNA molekülünün yapı birimi ise nükleotit olacaktır. Yani sıralamam mavi, kırmızı, sarı ve mor olacak. Bakıyorum mavi, kırmızı, sarı, mor. A şıkkı. Geçelim 14. soruya. Aşağıda Antalya şehir merkezi, Belek ilçesi ve deniz üzerinde hava sıcaklığını gösteren harita verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Havanın sıcak olduğu yer alçak basınç alanımdır. Havanın soğuk olduğu yer de yüksek basınç alanımdır. Şu an için bunu araya katmayacağım. Şu ikisi arasında bir kıyas yapacağım. Bu çünkü buna göre ve buraya göre değişecektir. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketleri görüyordum. Yüksek basınç alanında da alçalıcı hava hareketleri görüyordum. Şu şekilde bir hava hareketi göreceğim dolayısıyla. Burayla burayı kıyasladığımda da burası alçak basınç alanı olacaktır. Buraya kıyasla karıştırmıyoruz. Dolayısıyla burada da yükselici hava hareketleri görülecektir. Yani rüzgarın yönü bu şekilde olacaktır. Fakat burası ve burası arasında ise bu kısım yüksek basınç alanı olacaktır ve alçalıcı hava hareketleri görülecektir. Rüzgar bu şekilde esecektir. Şimdi bakalım şıklara. A şıkkında Antalya şehir merkezinde yükselici hava hareketi görülür diyor. Evet doğru. Yükselici hava hareketleri görülmüştü. B şıkkında Belek ilçesinden Antalya şehir merkezine doğru rüzgar oluşumu gözlenir diyor. Evet, Antalya şehir merkezi ile Belek ilçesini şu şekilde kıyaslamıştık ve rüzgar yönü de Belek'ten Antalya'ya doğruydu. Doğru. C şıkkına bakıyorum. Konyaaltı plajında halk plajına göre rüzgarın sebep olduğu dalgalar daha fazladır diyor. Rüzgarın sebep olduğu dalgaların daha fazla olması için Aradaki basınç farkının çok fazla olması lazım. Konyaaltı plajı ve Halk plajına baktığımda ise bu ikisi arasındaki basınç farkı bu ikisi arasındakinden çok daha fazla. Dolayısıyla Konyaaltı plajında daha fazla dalga görülecektir. Bu da doğru. Belek ilçesinde hava yoğunluğu Antalya şehir merkezine göre daha azdır. Hava yoğunluğunu da şu şekilde bakıyorduk. Bana Belek'le Antalya'yı kıyaslamamı istiyor. Belek ve Antalya kıyasında şu iki kısma bakıyordum. Alçak basınç alanında hava yükseldiği için havanın yoğunluğu azdır. Fakat yüksek basınç alanında hava alçaldığı için havanın yoğunluğu fazladır. O yüzden Antalya ile Belek'i kıyasladığımızda hava yoğunluğu Belek'te daha fazla olacak. Bana da burada Belek'te daha azdır demiş. Bu yanlış olacak. Cevabım D şıkkı. Bakalım 15. soruya. Aşağıdaki tabloda bazı kavramlar ve tanımlar verilmiş. Buna göre hangi kavramla tanımın eşleştirilmesi doğrudur diyor. Doğru olanı soruyor bana, bakıyorum. Bir bölgede uzun bir süre boyunca gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış gibi meteorolojik olayların ortalamasına verilen addır. Hava olayı demiş, hava olayı değildi. Uzun süre ve ortalamaysa bu iklimdi. Bakalım diğerine. Havadaki su buharının soğuk bir yüzey üzerinde sıvı hale geçmesi sonucu oluşan su damlacıkları. Bu da yağmur olayıydı, kar değildi. Atmosferde meydana gelen hava olaylarının oluşumunu, gelişimini ve değişimini nedenleriyle inceleyen ve hava olaylarının canlılar ve çevre açısından doğuracağı uzun süreli sonuçları araştıran bilim dalı. Burada hava olaylarının oluşumunu demesi kafanızı karıştırabilir. Çünkü hava olayı deyince direkt olarak buraya meteorolojiyi yapıştırabiliriz. Ama bana burada diyor ki gelişimini, değişimini nedenleriyle inceleyen ve canlılar ve çevre açısından doğuracağı uzun süreli sonuçları araştıran bilim dalıdır. Evet, bu klimatoloji olacak çünkü bu bir iklimdir aslında. İklim araştırmacısıdır. Bakalım diğerine. Yağmur damlalarının bulutlardan yeryüzüne inerken şiddetli rüzgarlarla atmosferin daha soğuk olan üst katmanlarını sürüklenip donmasıyla oluşan yağış şekli. Bu da kırağı olmayacaktır, dolu olacaktır. Dolayısıyla cevabım C şıkkı klimatoloji olacaktır. Bakalım 16. soruya. Dünya üzerindeki kıtaların yerleri haritada gösterilmiş ve bu yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Bakalım nasıl yorumlar yapılmış.
A şıkkına bakıyorum. Afrika kıtasında ilkbahar ve sonbahar mevsimleri aynı anda yaşanabilir. Yaşanabilir mi? Kesinlikle yaşanabilir. Eğer burada ilkbahar yaşanıyorsa burada sonbahar yaşanabilir ya da tam tersi olabilir. Doğru. B'ye bakıyorum. Farklı kıtalarda aynı tarihlerde aynı mevsimler yaşanabilir. Şöyle bir çizgi çiziyorum. Aynı çizginin üzerinde 3 tane kıta var ve bunların hepsi kuzey yarımkürede. Dolayısıyla hepsinde aynı anda yaz mevsimi, ilkbahar mevsimi veya diğer mevsimler yaşanabilir. Bu da doğru. C şıkkına bakıyorum. Amerika kıtasının tamamında Ocak ayında yaz mevsimi yaşanır. Amerika kıtasının bir kısmı kuzey yarımkürede, bir kısmı da güney yarımkürede. Yani burada yaz yaşanırken burada kış yaşanacak ya da tam tersi olacaktır. Tamamında Ocak ayında yaz mevsimi yaşanmaz. Ocak ayında yaz mevsimini yaşayan sadece Güney Amerika olacaktır. Yanlış. D şıkkına bakıyorum. 21 Aralık tarihinde tüm kıtalarda gün dönümü yaşanır diyor. Evet, gün dönümü yaşanıyor. Eğer Kuzey Yarımküreyi sorsaydı en uzun gece, Güney Yarımküreyi sorsaydı en uzun gündüz yaşanacaktı. Ama her halükarda yaşanan şey gün dönümü olacaktı. Doğru. Cevabım C şıkkı olacaktır. Bakalım 17. soruya. Aşağıda bir DNA molekülünün eşlenmesi şematize edilmiştir ve sembolleri azotlu organik bazları temsil etmektedir. Eşlenme sonucu oluşan DNA molekülleri ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur? Bakalım şimdi. DNA molekülüm eşlenirken zincirim ikiye ayrılıyordu ve ayrılan zincirlerim fermuar gibi tamamlanıyordu. Burası benim birinci zincirimse burası ikinci zincir gibi tamamlanacak. Burası ikinci zincirimse burası da birinci zincir gibi tamamlanacaktır. Bu eski, bu yeni, bu da yeni ama bu ikinci eski zincirim olacaktır. Şimdi bana bazı nükleotitleri vermiş. Onları yerleştirerek yapmaya çalışayım. Bakıyorum şimdi. Burası guaninse burası sitozin olacaktır. Burada da adenin vermiş. Adeninin karşısına ne gelecek? Timin gelecektir. Şimdi burada timin geliyorsa bu da onu tamamlayan olmayacak mı? Evet. Buraya da adenin gelir dolayısıyla. Eğer buraya adenin geliyorsa buraya da timin gelecektir. Aynı şekilde ikinci zincirimdeki ikinci nükleotidim de guaninmiş. Yazıyorum buraya guanin. Karşısına sitozin gelecek. Burada da birinci zincirimdeki ikinci nükleotit sitozin yazıyorum. Karşısına guanin gelecek. Burada yıldıza timin geldiyse burada da timin gelecek. Karşısına adenin gelecek. Burada adeninse birinci eskide onu tamamlayan olması için burada timin gelecektir. Dolayısıyla karşısına da adenin gelecektir. Şimdi bütün sembollerimin yerine gelecek olan azotlu organik bazları bulduk, değil mi? Bakalım şıklara. A şıkkında doğru eşleştirmelerde üçgen karşısına yuvarlak gelmelidir diyor. Üçgenim neydi benim?
Adenin, yuvarlağım neydi? Sitozin. Böyle bir eşleşme yok. Adenin timinle, sitozin guaninle eşleşir. Yanlış. B'ye bakıyorum. Yeni oluşacak DNA zincirlerinin nükleotit dizilimleri aynıdır. Yeni oluşacak bu iki zincirin nükleotit dizimleri aynı değil. Sadece birbirlerini tamamlayacak şekildedir. Buna aynı diyemeyiz. Yanlış. C'ye bakıyorum. DNA'nın birinci zincirindeki adenin ve sitozin nükleotitlerinin sayısı birbirine eşittir. Birinci zincire bakıyorum. Neydi burada? Adenin, burada timin vardı. Adenin ve sitozin nükleotitlerinin sayısı birbirine eşittir. Evet, iki tanedir. Doğru. D şıkkına bakıyorum. Eşlenme sonucunda oluşan DNA'larda toplam 3 tane guanin nükleotidi bulunur diyor. Bakalım eşlenme sonucunda oluşanlara. Bir tane burada guaninim var. Bir tane de burada var. Kaç tane oldu? 2 tane oldu. Şunu eğer almaya kalkarsanız bu eşlenmeden önceki hal. Yani bu zincir açıldı ve buraya geldi. Bunu sakın almıyoruz. 2 tane vardır, 3 tane değil. Yanlış. Cevabım C şıkkı olacaktır. Geçelim 18. soruya. Özdeş termometre ve lambalarla oluşturulan deney düzeneklerinin başlangıçtaki durumları aşağıdaki görselde verilmiş. Işık ışınlarının birinci düzenekte yüzeye dik olarak, ikinci düzenekte ise eğik açı ile düşmesi sağlanmış. Zemine olan uzaklıkları aynı olan bu lambalar eşit süre açılarak termometrelerdeki sıcaklık değerlerinin artışı gözlemlenmiş. Bu deneyle ilgili hangi ifade yanlıştır diye soruyor bana. Benim burada öncelikle dikkat etmem gereken şey birim yüzeye düşen sıcaklık miktarı. Birinci düzeneye baktığımda birim yüzeye düşen sıcaklık miktarı fazladır. Fakat ikinci düzeneye baktığımda birim yüzeye düşen sıcaklık miktarı ise azdır. Dolayısıyla birinci düzenekte termometrede artış göreceğim. İkinci düzenekte ise termometrede daha az bir artış göreceğim. Bakalım şıklara. A şıkkında bu deneyle güneş ışığının geliş açısı küçüldükçe aydınlattığı alan da küçülür hipotezinin doğruluğu ya da yanlışlığı test edilebilir demiş. Evet, test edebiliriz. Çünkü güneş ışınları dik bir açıyla geldiğinde küçük bir alana daha fazla sıcaklık ve enerji düşüyor. Fakat eğik açıyla geldiklerinde ise daha büyük bir alana aynı miktarda sıcaklık ve enerji düştüğü için eğik açıyla geldiğinde daha geniş bir alanı aydınlatırken dik açıyla geldiğinde daha dar bir alanı aydınlatacaktır. Bakalım B şıkkına. Işığın geliş açısının küçük olduğu düzenekte yüzeyin sıcaklık artışı daha az olur diyor. Evet, doğru. Geliş açısının daha küçük olduğu düzenekte sıcaklık artışı daha az olur demiştik. Doğru.
C'ye bakıyoruz. Birinci düzenekteki durum yengeç ve oğlak dönenceleri arasında yılda 2 kez görülür. Birinci düzenekteki durumum ne? Dik açıyla düşme. Evet, yengeç ve oğlak dönenceleri arasında da yılda 2 kez görülüyordu. Doğru. D şıkkına bakıyorum. İkinci düzenekteki durum ekvator çizgisi üzerinde hiç görülmez demiş. Ekvator çizgisi üzerine güneş ışınları yılda 2 defa dik düşüyordu. 21 Mart ve 23 Eylül'de. Bu tarihlerin dışında güneş ışınları ekvatora da eğik açıyla düşüyor. O yüzden burada hiç görülmez demesi yanlış olacak. Cevap D şıkkı. Şimdi 19. soruya bakalım. Aşağıda yüksek ve alçak basınç alanları ile ilgili pano çalışması yapılmış. Buna göre çalışma ile ilgili yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi yüksek ve alçak basınç alanını şöyle bir gözden geçirelim hemen. Yüksek basınç alanım ve alçak basınç alanı. Yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketleri görüyordum. Alçak basınç alanında ise yükselici hava hareketleri görüyordum. Dolayısıyla rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanıma doğruydu. Yüksek basınç alanında hava açık ve soğuktu. Alçak basınç alanında hava sıcak ve bulutluydu. Ayrıca yağmur ihtimali de fazlaydı. Yeryüzüne uyguladıkları basınca bakarsak yüksek basınç alanında yeryüzüne uygulanan hava basıncı fazlaydı. Çünkü hava ağırlaşıyordu. Alçak basınç alanında da yeryüzüne uygulanan hava basıncı azdı. Çünkü hava hafiflemişti. Şimdi okuyalım sırayla. Yüksek basınç alanında bana ne demiş? Hava sıcaklığı düşüktür. Öyle mi? Evet. Yükselici hava hareketi görülür. Hayır, alçalıcı gördüm. Hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. Çevreden merkeze doğru mu? Merkezden çevreye doğru. Yanlış. Alçak basınç alanına bakıyorum. Alçalıcı hava hareketi görülür. Alçalıcı hava hareketi mi görülüyor? Hayır, yükselici hava hareketi görülüyor. Yağış ihtimali fazladır. Evet, burada söylemiştik. Doğru. C'ye bakıyorum. Hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Merkezden çevreye doğru mu? Yoksa çevreden merkeze doğru mu? Çevreden merkeze doğru yanlış. Şıklara bakalım. Yüksek basınç alanına yazılan bilgilerden sadece biri yanlıştır. Hayır, iki tane yanlışım var. Yanlış. Alçak basınç alanına yazılan tüm bilgiler yanlıştır. Hayır, bir tane doğrum var. Panoların altındaki basınç alanı isimleri değiştirilirse panolar doğru olur. Hayır, olmaz. Basınç alanlarından ikişer bilginin yerleri değiştirilirse panolar doğru olur. Şu iki bilgiyi alıp buraya koyarsam, şu ikisini de alıp buraya koyarsam doğru olacaktır. Doğru. Cevap D şıkkı olacak.
Geldik son soruya. Ali, Yıldız Dağı eteklerindeki köyünde yetişen ve eşeysiz üreme yapabilen bir bitkiden aldığı dallardan birini Yıldız Dağı'na, diğerini de köydeki evinin bahçesine dikiyor. Ali dağda ve bahçede yetişen bitkilerin boylarının farklı olduğunu gözlemliyor. Bu bilgilere göre hangi çıkarımlar yapılabilir diyor. Şimdi bu durum neydi? Yetiştiği yere göre boyu değişiyor. Bu tamamen bir modifikasyon örneği. Yani genin işleyişinde bir değişiklik var. Bakalım şıklara. A şıkkında yükseklik bitkinin genlerinin işleyişine etki etmiştir diyor. Evet, buna tam az önce söyledik, doğru. B'ye bakıyorum. Yüksekliğe bağlı olarak değişen çevre şartları bitkide kalıtsal farklılıklara sebep olmuştur. Kalıtsal bir farklılığa sebep olmak gibi bir şey söz konusu değil. C'ye bakıyorum. Farklı çevre şartlarında yetiştirildiğinde bitki mutasyona uğramıştır. Mutasyona uğramak gibi hiçbir şey söz konusu değil. D'ye bakıyorum. Farklı yüksekliklerde yetişen bu iki bitki tür içi çeşitliliği sağlamıştır. Tür içi çeşitliliğin sağlanması için kalıtsal farklılıklar gerekiyor. Bu olayda kalıtsal bir farklılık olmadığı için yanlış. Cevabım A şıkkı olacaktır. Evet, MEBİ'nin yayınladığı LGS Fen denemesini de birlikte bitirdik. Soruları çözerken bazı yerlerde minik konu hatırlatmaları yaptık. Böylece hem pekiştirme hem de tekrar yapmış olduk. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.